Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History Mobile'de arkadaşlar medeniyetleri karıştırma modunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ayarlar modunda arkadaşlar şurada medeniyetleri karıştır var arkadaşlar. Arkadaşlar buna bastığınızda e, her medeniyet, her ülke arkadaşlar yerlerini değiştiriyor. Mesela işte Türkiye ile oynuyorum arkadaşlar. Şu an mesela bir bakmışız arkadaşlar Güney Amerika'dayız. Ya da mesela arkadaşlar Almanya, Almanya ile oynuyoruz. Bir bakmışız Avustralya'dayız. Yani arkadaşlar tamamen karıştıracak arkadaşlar. Amacımız şu. Atıyorum mesela arkadaşlar Türkiye ile oynuyoruz şimdi. Atıyorum arkadaşlar bizi ta Amerika'ya attılar diyelim. Amerika'dan arkadaşlar ana topraklara geri dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Serimiz bu. Ana topraklarımıza yani Anadolu'ya geri dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hız hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle medeniyetleri karıştırıyorum. Bastım da. Bir daha basayım. Bir daha bastım. Ve buradan mı basacağız? Arkadaşlar karıştır diyorum da. Ne oluyor ya? Bir daha basayım. Medeniyetleri arkadaşlar şu an basıyorum ama çalışmıyor. Şu an full basıyorum. Evet arkadaşlar mod bozukmuş arkadaşlar. O yüzden video bitti arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.